Buyurun. Bu taraftan.
Çözün. Bizi yalnız bırakın. Buyur kuşçu. Yiyip içmek zorundasın. Çünkü çok uzun süreli bir beraberliğimiz olacak. Her ne kadar meczup bir adamsan da melek değilsindir. Mutlaka sen de acıkırsın. Sen de susarsın. Onun için daha şimdiden yaşantını normale döndür. Miroğlu ülkesine borçlu olduğu hizmeti yapmayı kabul edene kadar burada kalacaksın. Sık sık seninle birlikte olacağız. Hadi kuşçu. Buyur. Biliyorum. Bu yaptığımız iş hiç de hoş değil. Miroğlu'nu hizaya getirmek için zavallı bir insanı kullanmak benim de içime sinmiyor.
Zavallı senin babandır.
Beni anladığını biliyorum kuşçu. Gaye kutsal olunca her türlü araç ister istemez meşrulaşıyor.
Buna gerçekten inanıyor musun?
Neye?
Gaye esnaftan kutsal mı? Yoksa öyle mi satıyorsun?
Benim ve başında bulunduğum birimin kuruluş amacı kadar kutsal amacı olan bir başka resmi organizasyon yoktur.
Hizmet ettiğin çarkın ne kadar kirlendiğini bilmiyorsun öyle mi?
Benim emin olduğum sayılı kurallardan biri de şu. Tepeden tırnağa kadar pisliğe batmış bir devlet bile devletsiz olmaktan iyidir. Bosna'yı, Kosova'yı, Çeçenistan'ı düşün.
Zene bir şey değil mi?
De.
Helal uyuyup üryaya dalınca kendini krallık tahtında oturmuş görebilirsin emme. Uyandığın zaman bir de bakarsın ki yalnız kendi pisliğinde değil, başkalarının pisliğinde de oturmuş kalmışındır.
Kuşçu senden nasihat almaya gelmedim.
Niye geldin öyleyse? Kırmızı dipli mumlarla mı davet ettim seni?
Senden Miroğlu'nu almaya geldim. Onu bana, bu birime ancak sen getirebilirsin. Yalnızca sen ikna edebilirsin onu.
Benden Yusuf'u alacaksın.
Alacağım.
Bir bak hele. Ben de Yusuf iki ayrı adamız. O ayrı biri, ben ayrı biri miyim? Yusuf benim, ben de Yusuf. Akılcağızın bunu almıyor değil mi?
Geç bu hikayeleri.
Sen şaşıymışsın meğer, şaşı.
Sen de biliyorsun ki Yusuf Miroğlu'nu kazanmak için tek ve en iyi çözüm bu.
Sen şaşıymışsın diyor, şaşı. Biri iki görüyorsun. Ustanın biri çırağına demiş ki, evladım bana hu şişeyi ver. Çırak bir bakmış, hangi şişeyi demiş. Usta hu şişeyi ver diye tekrar etmiş. Çırak yine diretmiş. E burada iki şişe var, hangisini istiyorsun? Usta demiş ki, evladım iki şişe varsa birini kır, ötekini getir. Çırak da şişenin birini kırmış. Bir de bakmış ki öteki şişe de yok. Sen şaşısın abi efendi, şaşı. Biri iki görüyorsun. İki tane şişe yok. Bunu kafana sok.